Başlıyor.
Merhaba arkadaşlar, bugün lanetli numaralar arıyoruz.
Arkadaşlar bugün arayacağımız ilk lanetli numara söylenenlere göre terk edilmiş bir telefon kulübesine ait. İnsanlar bu numarayı aradığımızda bazen birinin telefonu açtığını söylüyor.
Bir dakika arkadaşlar.
Ve açıldıktan sonra ise telefondan garip cızıltı sesleri geliyormuş arkadaşlar. Yani iddialara göre bazı insanlar böyle şeyler yaşamış.
Evet arkadaşlar, bakıyoruz şimdi, ben arayacağım.
Evet, terk edilmiş ama hala çalışan bir telefon kulübesi numarası. Bakalım gerçekten de işe yarıyor mu ve hala çalışıyor mu? Arkadaşlar numaramız sekiz yüz
sekiz
sekiz yüz
yirmi sekiz sekiz yüz yirmi sekiz sekiz yüz yirmi sekiz
Evet.
yedi yüz elli altı sıfır bir sıfır dokuz sıfır dokuz. Evet arkadaşlar, şimdi arıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar çok korkuyorum şu anda.
Yanlış aradım. Bekle.
Nasıl? Bir daha mı söyleyeceğim numarayı sana?
Evet.
sekiz sekiz yüz yirmi sekiz
Evet.
yedi yüz elli altı sıfır bir sıfır dokuz yedi yüz elli altı yedi yüz elli altı hadi
yedi yüz elli altı.
sıfır bir sıfır dokuz. Arkadaşlar bu arada aradığımız numaraları size kesinlikle önermiyoruz.
Öneriyoruz arkadaşlar.
Hadi ara. Arkadaşlar şu an arıyoruz.
Aradığınız numarayı eksik ya da yanlış.
Arkadaşlar
Açmadı, bir daha arayalım.
bilinmiyor diyor.
Neyse daha devam ediyoruz arkadaşlar.
Gene yanlış.
sekiz yedi yüz elli altı. Ben şimdi diğer numaraları aramayı deneyeceğim. Arayacağımız ikinci numaramızsa söylenenlere göre aslında bu boyuta ait olmayan bir numara arkadaşlar. Yani arayacağımız numara başka bir boyuta ait. Yani burayı farklı bir dünya ya da paralel evren gibi düşünebilirsiniz. Ancak asıl ilginç olan şu ki telefonu açan kişi de sizsiniz. Yani sizsiniz ama sizin başka bir evrendeki versiyonunuz. Yani sizin doppelganger'ınız veya kötücül ikiziniz diyebilirim. Kısacası söylenenlere göre bu numara paralel evrendeki kendinizle iletişim kurmamızı sağlayacak. Arkadaşlar bunu denemek için gerçekten çok heyecanlıyım. Bakalım işe yarayacak mı ya da bize nasıl cevaplar verecek? Oldukça merak ediyorum. Arkadaşlar numaramız
Artı bir.
Artı
Artı bir işte. Tam şuna bas. Bir.
dokuz sıfır dokuz dokuz yüz dokuz
dokuz sıfır dokuz.
üç yüz dokuz. Ay üç yüz doksan.
Yok lan. Ar yeniden ya.
Artı bir.
Sadece bir koyalım.
Tamam. dokuz.
Ya da artı bu muydu?
Tam neyse. bir.
<laughs> bir.
dokuz yüz dokuz.
dokuz dokuz.
üç yüz doksan.
üç yüz doksan.
Çift sıfır.
Sıfır sıfır.
Sıfır üç. Çift sıfır dedim ha. Bir dakika. Birini sil. Sıfır dokuz. Ay sıfır üç pardon.
Oğlum bu üç yüz doksanın şeyi mal.
Tamam ara. Arkadaşlar alıyoruz.
İnşallah çalar.
Yaptı mı?
Aradığınız numarayı eksik ya da yanlış tuşladınız. Vodafone bilinmeyen numaralar.
Yalan be.
Bu da açmadı arkadaşlar.
bir dokuz yüz dokuz.
Kaçıncı bu?
Yok.
Ömer İkra nerede?
İki Azra yanında oyun oynuyorlar.
Azra bir şey yapmaz değil mi yavrum?
Yok.
Lanetlendim mi? Bu orada mısın? Bu, bu gerçekten paralel evrendeki halim mi? Bu, bu gerçekten ürkütücüydü arkadaşlar. Özellikle de ben çünkü gerçekten hem çok ve bu numarayı arayan kişiler acı çeken ve çığlık atan bir kadının yardım edin lütfen yardım edin Suzy ölüyor gibi cümleler söylediklerini söylüyor. Arkadaşlar ben bu numarayı çektiğim ilk ama bunu kendi telefonlarından değil doğrudan bir telefon kulübesinden yaptılar. Yani ikisi de kulübeye gitti ve tamam bu numarayı tekrar deneyelim dedi. James telefon kulübesine girdi, David ise dışarıda bekledi. James kulübeye girdiğinde David'in konuşmaları ve bu olayın ardındansa James hiçbir yerde bulunamadı.
Evet arkadaşlar, diğerine bakıyoruz.
Olaydan sonra polis hemen bir soruşturma başlatıyor. Her şey detaylıca araştırılıyor ama tüm araştırmalara rağmen James'e ne olduğu az. Bu numara hakkında yeni bir efsane duymayı kesinlikle beklemiyordum. Suzy'nin lanetli numarası zaten bir şehir efsanesiydi ve üzerinde yeni gelişmelerin olup hikayenin değişmesi oldukça dikkatimi çekti. O yüzden numarayı tekrar aramak istiyorum arkadaşlar. Bakalım Suzy bize de bir şeyler söyleyecek mi? Ve numaramızsa yirmi yirmi
yirmi, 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 yirmi. dört kere yirmi yap. dört kere yirmi.
<laughs> İyi, bekle.
dört kere yirmi hadi.
yirmi, yirmi.
iki, üç, dört. Arkadaşlar şimdi yine arıyoruz.
Kaçıncı bu?
üç.
Aradığınız numarayı eksik ya da yanlış tuşladınız.
Arkadaşlar bu ne ne?
Vodafone bilinmeyen
Arkadaşlar bunu sizin için üçte de deneyeceğiz.
yirmi yirmi. Hemen arıyorum arkadaşlar. Bu numaraya maalesef ya da iyi ki ulaşamadık. Bilmiyorum Birleşik Krallık uzantısı sorunu mu var yoksa numarayla mı alakalı? Hatta ben bunu ilk videomda da aramıştım arkadaşlar. Suzy düşünürse bir şekilde sizi takip etmeye başlıyor.
Bu açabiliyormuş.
Mo arkadaşlar hadi deneyelim. Numaramız da sıfır sıfır bir dört yüz yedi yedi yüz
sıfır sıfır bir sıfır sıfır bir dört yüz yedi
bir.
dört.
sıfır yedi yedi yüz otuz dört
sıfır iki elli dört.
sıfır iki elli dört.
iki elli dört.
Niye çizgi koydun sen buraya?
Öyle.
Tamam neyse hadi.
elli dört. Tamam. Bitti.
Arkadaşlar şimdi yine arıyoruz.
Ara.
Yurt dışı yönünü arama yapmaktasınız.
Yok arkadaşlar.
Bu arama tarifeniz veya paketiniz kapsamında değil, tarifenize ek olarak ücretlendirilecek.
Arkadaşlar yok değil ama yurt dışında bu.
Yurt dışındaysa.
Ananı satayım.
Anonsu tekrar dinleyin.
Çok merak ediyorum ben.
Bakalım açıyor mu bu?
otuz dört sıfır iki elli dört. Arkadaşlar çok heyecanlıyım çünkü
Ben de de.
Hello. Hello. Call me again.
Bak bunu da açmış ama bu üçte yapıyor.
Yani eğer gelmemi istiyorsan ama efsaneye göre bu numarayı arayan sonra hayatlarının bir daha eskisi gibi olmadıklarını söylüyorlar.
Ben üçte altıma sıçıyorum.
Hatta bazıları arama sırasında ya da sonrasında garip ve tehditkar sesler duyduklarını iddia ediyorlar. Kimileri ise bu numarayı aradıktan sonra hayatlarını geri döndürülemez bir ve evet tabii ki bu numarayı arayacağım.
Arkadaşlar arayabilirsiniz ama yurt dışında bu numara.
Şimdi arayacağımız numaraysa
Art, ay bir bir yedi yüz bir bir yedi yüz bir
bir yedi yüz bir.
üç yüz kırk yedi.
yedi sıfır bir
Ah,
üç yüz kırk yedi
kırk yedi. on dokuz.
üç yüz kırk yedi.
Bekle.
Diğeri çok yavaş yazıyor.
üç yüz.
Al bak şurada. Arkadaşlar üç yüz kırk yedi yaptın mı? on dokuz yedi yüz bir
Bekle. <laughs>
üç yüz kırk yedi
on dokuz otuz altı.
on dokuz otuz altı.
Evet arkadaşlar, bunu da arıyoruz. Bismillah.
İnşallah bunu açar.
Eksik ya da yanlış tuşladınız.
Aman ha.
Gene yanlış.
<laughs> Ya.
bir yedi. En azından şu an için çok oluyor. Ama bunun bir bedeli var. Bizi gerçekleştiren bu numara da arkadaşlar arıyorum. Aradığımız birkaç numara gördüğünüz gibi çalışmadı. O yüzden bu numaranın da pek işe yarayacağını sanmıyorum. Ama yine de ne olur ne olmaz bir deneyelim. Bakalım ne olacak ne olmayacak hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar arıyorum.
Tekrar arıyorum.
Hello. Hello. Hello.
Buraya gelebiliyor mu?
Hello. Musunuz?
Hello? Hello? Sesi kesildi. Hello?
<laughs>
Arkadaşlar bu kadardı.
Bu kadar.
Şey yap yani e, arkadaşlar videoyu kapatıyoruz.
Bay bay.
Görüşürüz.